Herkese merhabalar arkadaşlar. Takipçi hilesi yapan bir siteyi sizlere tanıtacağım. Sitenin adı takipzade nokta com. Aşağıya linki bırakıyorum. İster oradan ister direkt Google'a takipzade nokta com yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz ismi ekranda. Şimdi biz hileye başlamadan önce sizlere şöyle bir hediyem var. Ee, kanala abone olup abone olduktan sonra yorumlarda kullanıcı adını bırakanlara hediye takipçi gönderiyorum ekstradan ben de arkadaşlar. Daha sonra linke tıkladığınızda önünüze böyle bir panel açılacak. Paneli kullanması çok kolay. Sadece iki kural var şimdilik burada. Birincisi arkadaşlar, hesabınızın herkese açık olması gerekiyor. İkincisi ise şurada gördüğünüz saniyenin bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun sebebi yurt dışı sunucusuna bağlanılıyor gönderim için ve sunucuya bağlanırken biraz beklemek gerekiyor. Saniye bittikten sonra hemen kullanıcı adınızı ve göndermek istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Zaten buradan da TikTok veya Instagram hangisini istiyorsanız seçebiliyorsunuz şimdilik arkadaşlar. Ve gönder butonuna basıyorsunuz. Ee, gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Zaten bu yazının içerisinde de e, hileyi nasıl yapabileceğiniz e, şartları yazıyor. Kullanımı zaten çok kolay. Direkt buraya gelip, gelip yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar e, takipzade nokta com üzerinden diğer platformlar için de paketler alabiliyorsunuz. Bu paketler sosyal medya hesabınızı geliştiriyor. Bu, bulunan paketleri gelip inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.